Ee, evet merhaba. Burada e, Scientific American iki bin yirmi beş Ocak ayının dergisinin ilk makalesi, ilk yazısı Rainforest Playgrounds olarak başlıyor. Ekolojiyle alakalı bir yazı. Ee, daha seri olabilmek açısından bilmediğim bazı kelimeleri çıkardım. Bunların bir kısmı aslında özel isimlerdi. O yüzden hani, e, bilmem pek mümkün değildi. Hatta bunları göstermek de istiyorum. Örneğin şu kelime geçiyordu, mavi duiker diye. Blue duiker. Şu hayvan anlamına geliyor. Bir çeşit antilop yani. Bu tarz kelimelerden var beş on kadar. Geri kalan da normal şeyler var. yirmi sekiz tane, e, teklememek açısından buraya yazdım, not aldım. Üst başlığında Advances, yani yeni gelişmeler olarak çıkıyor ve şurada bir görsel var. Aslında metin bunun hakkında. Bu, e, ormanlar içerisindeki açıklıklar ve bu açıklıkların, yağmur ormanları içerisindeki açıklıklar ve bu açıklıkların, e, hayvanlara etkisi. Rainforest playgrounds, strange across wide clearings are crucial meeting spots for forest creatures diye başlıyor. Yağmur ormanı parkları, oyun alanları. Garip dönümler boyunca açıklıklar orman canlıları için crucial, önemli toplanma noktaları, yerleri diyor. Um, elephants and gorillas that live in the Republic of Congo's rainforest spend a lot of time hiding in the shadows, or so we thought. Kongo Cumhuriyeti'nin yağmur ormanlarında yaşayan filler ve goriller zamanlarının çoğunu gölgelerde saklanarak geçiriyorlar ya da biz öyle düşünüyorduk. Using drone surveys and artific- artificial intelligence processing, scientists have discovered an extensive network of mysteriously open grass and sedge clearings amongst, among the trees. E, drone araştırmaları ve yapay zeka e, süreçlendirmesi kullanarak bilim adamları keşfetmişler şunu. Geniş, gizemli açık çim ve saz, yani kısa ot açıklıklarının e, network'ünü, yani e, kanalını keşfetmişler. Birbiriyle bağlantılı açıklıklar keşfetmişler. En ağaçların arasında.
Burada devamında elephants, gorillas and other iconic animals visit these muddy concourses called bais in the languages of the indigenous Baka. Şu muhtemelen bir kesme ba a'yı ayırmak gerekiyor herhalde Arapça gibi ama tam bilemiyorum tabi. O ülkenin diliyle alakalı olduğundan. To forage for vital nutrition and maintain their intricate social networks. Ee, hemen şuradan bir yer alalım şu iki kelimeye. Intricate karmaşık, forage yem, yiyecek ve arama anlamına geliyormuş. Şimdi ee, filler, goriller ve diğer ikonik e, hayvanlar bu çamurlu toplanma alanlarını, bu daha çok hani bu kelime bir otelin ya da bir terminalin ortasındaki o boşluk gibi bir buradan benzetme yapılmış. Bu çamurlu alanları ziyaret ediyorlarmış ve bunlar yerli Baka dilinde bayis olarak isimlendiriliyormuş. Ee, şunun için toplanıyorlarmış. Hayati beslenme ve e, karmaşık sosyal networklerini sürdürmek için. Çok sayıda oyun alanı görünebiliyormuş uydu görüntüleriyle ve yapay zeka analizleriyle ve bu araştırmacılara onları daha efektif bir şekilde bulmaları konusunda yardımcı oluyormuş. Recognizing the surprising extent of the Bai network began on the ground. Ee, Bai network'ünün şaşırtıcı boyutunu keşfetmek, işte farkına varmak yerde başlamış, on the ground. In May two thousand twenty-one, Sylvain Noguma, a local botanist at Odzala Cocoa National Park in the north of the Republic of Congo, e, Mayıs iki bin yirmi birde Sylvain Noguma isimli loka, e, yerel bir botanik olan kişi Odzala Cocoa Milli Parkı'nda, ki bu Kongo'nun, Kongo Cumhuriyeti'nin kuzeyindeymiş, küçük bir led a small team of researchers through the rainforest verdant arrowroots. Verdant arrowroots şuraya almıştım yine not. Yeşillik, yemyeşil, yeşil taze ve arrowroot kamışı. Bunu gösterelim.
Bu şöyle bir bitki, aynı zamanda bunun unu, nişastası falan yapılıyormuş. Biraz patatesi de andırıyor galiba. Ee, bu botanik uzmanı küçük bir takımı yönetmiş ve e, bu yeşilliklerin içine doğru. Evan Hockridge, then a second-year Harvard University graduate student, was with Noguma in search of a thesis idea. Ee, Evan Hockridge isimli bir öğrenci de, bir üniversite öğrencisi de e, tez fikri için bu araştırmadaymış ve yürüdükçe, yani ormanın içinde keşif yaptıkça, the forest one hundred fifty foot canopy of kapok and red ironwood trees abruptly ended at an obstructed meadow the size of Times Square. Ee, yürüdükçe yüz elli feet uzunluğundaki kanopi, e, kapok, kapok bir çeşit ağaçmış, bunu araştırmıştım. İşte bu iki çeşit ağacın olduğu alanın içinde yürürken aniden e, önü kesilmemiş çayır boyut, e, Times meydanı boyutunda bir çayır, bir açıklığa ulaşmışlar. Noguma pointed to a trail of wet, pot-sized footprints leading through the woods to the open rotary and murmured, "Less elephants." E, Noguma ıslak, işte bir çaydanlık, artık burada bir benzetme yapılmış, pot boyutunda ayak izlerinin ormanda bir alana yol gösterdiğini, izini görmüş ve şunu söylüyor: Less elephants, yani kendi dilinde Fransızca muhtemelen, sömürge olduğu için koloni diyelim. Ee, filler, fillerin ayak izleriyle bu açıklığa ulaşmışlar. Hockridge was planning to study forest animal behavior and had thought bass were anomalies in his data collection. I had it backward, he says. Um, Hockridge hayvan dav- orman hayvanlarının davranışlarını inceliyormuş ve bahis'in bir anomali, bir sıra dışı bir durum olduğunu düşünüyormuş verilerindeki. And I had it backward. Öncesinde de hani biliyordum diyor ama it kind of hit me when I was there. This freaking enormous bass with buffalo at the front and elephants right in the middle. You can't understand animal interactions without first understanding bass. Tam orada çark etti. Orada olduğumda. Bu devasa bahisler, özel isim olduğu için bunu bahis diyeceğim.
With buffalo, Buffalo'nun önde olduğu, fillerin sağda, pardon, right in the middle, ortada olduğu alanlar. You can understand animal interactions without first understanding bias. Bu bias denilen açıklıkları anlayamadan hayvan davranışlarını anlayamazsınız diyor. Uh, for the next three summers, Hockridge and his colleagues investigated the clearings. They first shift, sifted through more than two million camera traps images placed. Önlerindeki üç yaz boyunca Hockridge ve onun e, meslektaşları bu clearing, bu açıklıkları incelemişler ve e, iki milyondan fazla kamera tuzağı, yani tetiklendiğinde fotoğraf çeken kamera tuzaklarından iki bin kadar, pardon, iki milyonun üzerinde görsel yerleştirdiler diyor. İkinci sayfaya geçiyor. Burada bir görsel var, bir örnek. Ve around thirteen known base base'leri bunları yerleştiriyorlar. Confirming what many local people had told them. Ee, bu bilgiyi de aynı zamanda yerel insanlardan almışlar. Yani yerel local people'ın bunlardan haberi var tabi. That these natural clearings are crucial gathering grounds for some of the world's most endangered mammals. Bu çok önemli açıklıklar dünyanın bazı en nesli tükenme tehlikesi altındaki memelileri için toplanma alanlarıymış. Among the regulars, forest elephants congregate to consume nutrient-rich soil. Ee, sıradan bir şekilde şu, filler, orman filleri toplanıp besin açısından zengin toprağı yiyorlarmış. Bu size sıra dışı gelebilir ancak yanlış hatırlamıyorsam Haiti'de açlıktan dolayı toprak yemek zorunda kalan bir çeşit yumuşak ve e, besin açısından değerli e, toprağı yemek zorunda kalan insanlar olduğunu duymuştum. Bunu da YouTube'dan aratabilirsiniz. Western Lowland gorillas feed on the salt-rich roots of bai plants. Ee, ova gorilleri de tuz açısından zengin bai bitkilerinin köklerini yiyormuş. Orman bufalosu, mavi duikerler, yani bunlar bir çeşit neydi? Ee, antiloplar, sitatungas and even bongos. Bu üçü de aslında şey, neydi o hayvanın? Ha, şeyler, ee, antilop Türkçesi aklıma gelmedi. Bunların üçü de antilop ismi. Nocturnal forest dwelling antelopes with large spiral horns. Gececi, yani gece dolaşan, ormanı dolaşan antiloplar. Spiral, yani spiral şekilli boynuzlara sahip antiloplar Bais'te dolaşıyormuş ve tadını çıkarıyorlarmış, güneşleniyorlarmış.
E, dolayısıyla bu hayvanlar aynı zamanda bu şekilde toplu olduklarından they in turn attract predators and such as spotted hyenas and lions, aslan ya da sırtlan ee, gibi vahşi e, şey predator yırtıcıları da çekiyormuş. There is something quite magical in watching a family of elephants, gorillas or giant forest hogs emerge from the forest edge and bask in sunlight and social opportunities before slipping back into the cool shade of the forest interior, says Vicky Fishlock, Deputy Director of Research at the Amboseli Trust for Elephants, who is not involved in the Hockridge and Nguma's work. Ee, Hockridge ve Nguma'nın çalışmasına katılmayan Amboseli Trust denilen bu doğa parkının yardımcı müdürü, müdür yardımcısı Vicky, e, Vicky Fishlock şunu söylüyormuş. There's something quite magical in watching a family of elephants. Ee, bir fil, goril ve yaban domuzu ailesinin beraber toplanıp ee, ormanın kıyısından toplanıp güneş ışığında güneşlenmesini, işte vakit geçirmesini seyretmekte, işte bunların social opportunities before slipping back into the cool shade of the forest interior, ormanın içine dönmeden burada sosyal e, interaksiyona geçmesini izlemekte büyüleyici bir şey var diyor. In these social ele- uh, in these social arenas, elephant families meet and the young get introduced. Bu sosyal alanlarda fil aileleri toplanıyorlarmış ve e, genç olanlar tanıştırılıyormuş, yani şey sosyeteye, insanlar da sosyeteye çıkarmak, debut var ya, onun gibi bir şey. The calves play in the mud or, according to Odzala Park managers, spend a lot of time chasing birds. Yavrular, bu aynı zamanda buzağı demektir calves. Aynı zamanda bacağın alt kısmındaki o e, şey, o kasın adını adı da calf. Bu işte yavru hayvanlar, özellikle memelilerin, inek gibi, fil gibi falan, e, kuşları Odzala Park müdürünün söylediğine göre kuşları e, kovalıyorlarmış ve e, çamurda oynuyorlarmış.
Ee, dişi goriller bekar olan erkeklere bakıp hangisine katılacaklarına karar veriyorlarmış. Otçullar buzağılarıyla, yani yavrularıyla güneşleniyormuş, vakit geçiriyorlarmış. Perhaps because clearings allow them to more easily spot predators. Belki de bunun sebebi e, yırtıcıları daha hızlı bir şekilde fark edebilmeleri de olabilir diyor. Açıklık olduğu için. Part bir bu kadar.